Süleyman'ı çekmezsen olmaz ha.
Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sağ taraftaki Ahmet Çam abimiz.
Aleykümselam hocam.
Sol taraftaki
Kimin sağı, kimin solu? <laughs>
Ben söylemeyeyim, tahmin etsinler.
hanginiz Ahmet Çam? Bıyıklı olanı Ahmet Çam diyelim o zaman.
Evet.
Sol taraftaki Mehmet Çam değil mi?
Mehmet. Evet.
Yani inan dublörün sandım Ahmet abi.
Allah'ım.
Yok, taşıyorum yanımda.
Hani bazen filmlerde oluyor ya, ikizin olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Evet. <laughs> Maşallah.
Ahmet abim Ünyeliyiz değil mi? Aslen.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Elbette ki. Yaşımız kaç oluyor bugün?
50. 50. <laughs> Birader 18'de.
Sani olarak, salisi olarak hanginiz büyüksünüz önce?
<laughs> Rivayet olunur ki ben biraz büyüküm. Yarım saat, bir saat büyüküm diye söylenir.
Önce dünyaya teşrif etmişsiniz.
Evet yani.
Değil mi?
Öyle.
Onun için mi bıyıksız olarak geziyor abim? Bir adım geriden geliyor. Memur olarak ne iş yapıyorduk?
Emniyet mensubu.
Ay maşallah. Çok güzel. Burada memlekette hangi memleket?
Bursa'da.
Bursa'da. Neresinde?
Nilüfer'de. Yolu düşeni beklerim.
Nilüfer'de. Evet, tanışalım. Oranın müftüsü eniştem olur. Ablamın beyi.
Aha.
Maşallah maşallah.
Bizim eski.
<laughs>
<laughs>
He.
Şakir Bey mi?
Evet, Allah maşallah.
Aa tamam. <laughs>
Allah sizlere hayırlı ömürler nasip etsin diyelim inşallah Ahmet abi.
Amin. Amin hocam, Allah razı olsun.
Olsun,
Maşallah
Çok
Allah razı olsun.
maşallah.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Maşallah.